Bir daha bu asfaltlarımızı geçer yapar.
Lan! O şeye emniyetin arkasındaki binayı sen mi?
Çek bizi lan. Çek ulan Allah'ını Çek bakalım
Çekiyorum, çekiyorum.
Emniyetin arkasındaki onun salonu yaptım.
bakayım. Onu Topbaş dikkat, resimci geldi.
Topbaş yapayım.
Onu Topbaş yap.
Topbaş yapmıyorum, onun sayesinde yapayım. Nasıl bir saniye yani sen
Seçime dahil edilmesi yönündeki taleplerini yinelemiş durumdalar.
aklı başında adamsın, yıllardır İstanbul'da kalabalık yaptın.
Çekip çekiyor.
Tüm bu gelişmelerde son durum ne olacak, bunu sizlerle paylaşacağız.
Şimdi sen bir akşam diyorsun ki bana Ziya gel buraya yap.
Yarım saat çekecek onu.
Parayı sen verirsin ben iş yapayım. O işi ben yaptım.
Evleri çek abi, evleri.
Ben gördüğüm, duyduğum, dinlediğim, gördüklerim kadar Mustafa Demir bu Fatih Belediye Başkanlık binası bak bir.
Bak. Bak. Çek bakalım. Başarısı başkandır.
Fatih Belediye Başkanlık binası. Fatih Belediye Başkanlık binası. Aşağı gelin. He. Emniyetin arkasındaki
Bir ikisinden de 100 taşını git lan.
Hayır, 150 ton demir gitti. Samimi söylüyorum.
Bak ben yaptığım inşaata 50 metre 50 kilo gitti.
Bir metre gari.
He ya. Zafer ne yapıyor? Çok zorlandım ya, çünkü ne ben de öyle harbi kelimeler olur yani o kadar mı? Bir baş kalkıyor, bir yer çiçeği.
Yok, kız mı kalkıyor?
Buranın şeyi nerede? Buranın şey.
Yapma ya.
Çek Mehmet bakayım şimdi, çek Mehmet bakayım.
O yana dönüyorum, bu yana dönüyor, bu yana dönüyorum, o yana dönüyor.
Hadi Mehmet. La baban nasıldı Yusuf?
Merhaba sana.
İyiydi değil mi? İyi, Allah iyilik versin.
Sağ olasın.
Ha bu Mehmet şey.
Çekimci bu.
Kameraman.
Nasıl yakalaydın?
Yok bu bir hafta. Ne bileyim şimdi o
Yine değil şeymiş ya, biraz kafadan salakmış, yakalanmış bir tane.
şey yapıyor işte ama içtiğimiz molotof kokteyl gibi şey atayım, şey atayım şeyde çamurun içinde.
Adamdan var.
Evet. Hani benzinli atayım ya. Yakmış atayım içine, kıraysan atayım.
Şimdi bu arada attıydı ekmek dağıtıydı. Akşama uğrarım diyor.
Akşam
Akşam oraya oturur olur mu?
öyle de
Geleceğim, gelirim akşam.
Aynı uğramayı yani.
Adem de burada. Allah
Geldim ama bana merhaba, hoş bulduk, tanıştım ama ben de delikanlı başlıyorum.
Ha böyle bir saç kesiyor buradan bunu. Oraya bak.
O biraz zor bunu yapmak. Aleyküm selam hanım. Ha, şeyin ahının aşağısına köşe başı alçak bir yerde. Şu salonu. Birbirine onu ısmarladılar da çeldiler. Ama pek de bir şey anlamadım çok yani. Şimdi Akçabat'tan geliyorum dedi ama.